Evet, şu anda belki de yine büyük bir maç var. İki takım kendinden iddialı oynayacak. Bir tanesi Peter Cech olan takımı Galatasaray, bir tanesi de Oliver Kahn olan takımı Beşiktaş. Eğer bu maçı alırsa bir sonraki bir küçük sahaya geçecekler ve Fenerbahçe Altay Bayındır'ın takımı olan Fenerbahçe'ye geçecekler. Fenerbahçe eğer kazanırlarsa Galatasaray veya Beşiktaş, en sonunda da Emiliano Martinez takım Yusuf Yazıcı Trabzonspor'a geçecekler. Yani Trabzonspor takımına. Yani şu anda 5 dakikalık bir yarı başlıyor. 3, 2, 1 başla. Evet. Şu anda maç Galatasaray'da, Galatasaray'dan X Habi'den Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Şu an Kerem Aktürkoğlu ilk golünü atıyor. Evet, görüyorsunuz Kerem Aktürkoğlu'nun ilk golü geldi. Sırada karşı takımın yeni bir golü geliyor galiba. Şu anda <coughs> Nathan'dan Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, o Petr Cech. Şu an top Gomis'te, Gomis'ten Gomis'e, Gomis'ten Kerem Aktürkoğlu'na, Kerem Aktürkoğlu'na Xabi, Xabi'den Gomis'e, Gomis, evet, Oliver Kahn tutuyor. Topu Oliver Kahn tutuyor. Şu an Beçkan Röne, Beçkan Röne'den, Beçkan Röne, Cengiz'den olamaz. Taç atışı. Şu anda Beşiktaş taç atışında. Ve şu anda en profesyonel oyuncu bile şu an tam gücünü kullanmıyor. 329 puanlık bir gücü var. Evet. 329 puanlık Beşiktaş oyuncusu Arta Huar, Arta Huar'dan Beçkendir. Beçkendir Gomis tutuyor. Gomis'ten Kerem Aktürkoğlu. Kerem olamaz. Çizgide kaldı. Evet. Şu anda Beçkendir Artuhar, Artuhar, maç 1-1. Maç 1-1. 1-1 maç. Maç şu anda 1-1. Evet, şu anda top Gomis'te. Gomis'ten Kerem'de. Kerem'den aldılar. Kerem'den Nathan aldı. Nathan'dan Beçkan'dan Artuha, Haur, Huar artık neyse. Artuha, Artuhan'dan Cengiz Ünder, Cengiz Ünder'den Nathan, Nathan'dan Artua'na, Artua alamadan Gomis. Yine çizgide kaldı top. Maç 1-1 devam ediyor. Maç şu an hala 1-1. Artua, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder direkt gol atışı yapıyor. Gol atışı da işe yaramıyor tabii ki. Gomis, Gomis'ten Kerem Aktürkoğlu, Kerem'den Gomis'e, Gomis! Maç Galatasaray 2-1 devam ediyor. 2-1 devam ediyor maç. Top nerede? Maç 2-1 devam ediyor. Galatasaray alacak gibi duruyor. Galatasaray bu konuda kendisine çok iddialı. Artuar'dan Cengiz Ünder, Cengiz Ünder olamaz. Faul. Faul var. Gol! Gol, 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 gol. Çok iyi bir gol atışı. Tekrar izliyoruz. Gol! Gol, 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 gol. Oliver Kahn, Artua, Artua'dan Beçken, Beçken'den Nathan, Nathan'dan Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, maç 2-2. Maç 2-2. Şu anda devam ediyor. Şu an 50 son 54 saniye. Şu anda maç Kerem Aktürkoğlu'nda, Gomis'te, Gomis'ten Kimmich'te, Kimmich'ten Xabi, Xabi'den bir gol vuruşu. Gol. Yes ve Xabi, Xabi. Evet, şu anda Oliver Kahn başlattı. 3-2 devam ediyor. Cengiz Ünder, Artua, Artua'dan Nathan'a, Nathan olamaz. 3-2. Maç 3-2 devam ediyor. Şu anda Xabi'de, Xabi'den Kerem Aktürkoğlu'nda. Kerem Aktürkoğlu, Gomis, Gomis olamaz. Olamaz. Maç başladı. Şu an top Cengiz Ünder'de. Cengiz Ünder'den Artua olamaz. Maç durdu. Yok say. Evet. Maç şu anda devre arasına girdi. Oyunda oyunculardan bir iki tanesi çıkartmak zorunda.
Gomis'ten biri çıkıyor ve yerine Deko giriyor. Çünkü aynı oyuncu ismi olamaz. Ve ismini bilmediğimiz Murat. Hangi oyuncu çıkarılacak tabii ki de? Bu çıkartılacak. Murat. Murat çıkartıldı. Evet, şu an herkes yerini almalı. Oyuna şu an Murat girdi. Ve defans oyuncusu. Forvet oyuncusuna da Gomis geçiyor. Ve şu anda 80'lik 96'lık bu karşısına forvet, defans Deko buraya ve Kerem Aktürkoğlu bu sefer de buraya geçecek. Bir kişi eksik, o da bu. Evet, bir devre arası dinlenmeleri gerekiyor. Çekya kalecisi tane bir yurt dışı kalecisinden. Evet. Maçımız tekrar ikinci yarıdan başlıyor. 3, 2, 1. Maç şu anda Beşiktaş'tan başladı. Beşiktaş'tan Beckenbauer. Beckenbauer'dan Beşiktaş'taki isim tam artıyor ama Artua'dan Murat'a, Murat'tan Beckenbauer, Beckenbauer'dan gol vuruşu Kimmich. Kimmich defansta. Defanstan Xabi, Xabi'den Deco, Deco'dan Gomis, Gomis'ten Kerem Aktürkoğlu, Gomis, Gomis olamaz. Maç 3 devam ediyor. Murat'ta top Murat'tan Beckenbauer, Beckenbauer'dan Beckenbauer'e Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder. Maç devam ediyor. Deco, Deco'dan Xabi, Xabi'den Kerem Aktürkoğlu, Gomis, Gomis. Tekrar izliyoruz. Gomis, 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 Gomis. Helal olsun. Maç 4-2.
Oliver Kahn başlattı. Murat'tan Artua, Artua'dan Beçka, Beçken, Beçken. Olamaz. Petr Cech tutuyor. Petr Cech, Kimmich, Kimmich'ten Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu'ndan Gomis'e, Gomis. Yine Oliver Kahn tutuyor. Oliver Kahn başlattı. Artua, Artua'dan Beçkan Duar. Maç 4-3. Golünü atıyor Beçkan Duar. Duar. Maç başladı Kimmich. Kimmich'ten Deko. Deko'dan Kerem. Kerem'den Gomis. Gomis'ten Kerem'e. Kerem. Tekrar. Gol. Gole bak be. Gol. Çok kolay atılmış bir gol. Maç başladı 4-3. Murat. Murat'tan Atua. Artua. Artua'dan Cengiz Ünder. Cengiz Beçkanduar. Beçkanduar'dan Beçkanduar'a. Beçkanduar Kimmich. Kimmich X X Kerem Aktürkoğlu. Kerem yine gol atıyor. Maç 5-3. Maç başladı Murat. Murat'tan Artua. Wow! Ceza gerisinden. Sağ kanat. Pardon. Sol. <laughs> Sol kanat. Sol kanattan muhteşem bir gol. Evet. Çok muhteşem bir gol. 4-3. 5 pardon. Kimmich. Kimmich'ten Deko. Deko Gomis. Gomis 6-3. Son bir dakika. Oliver Kahn, Murat 6-3'ten devam ediyor. Artua. Artua'dan Beçkanduer. Beçkanduer 6-4. Kimmich. Kimmich'ten Deko. Deko'dan Xagabi. Xabi'den Kerem. Kerem'den Kimmich'e. Kimmich'ten Xabi'ye. Xabi'den Gomis'e. Gomis'ten Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu'ndan Murat alıyor. Murat Cengiz Ünder. Cengiz Ünder Kimmich. Kimmich Kerem Aktürk. Kerem 7-4. Maç 7-4 devam ediyor. Oliver Kahn. Murat. Murat'tan Artua. Artua'dan Cengiz Ünder. Maç 7-5. Bu goller çok kolay.
Petr Cech başladı Kimmich. Kimmich'ten Xabi. Xabi gol vuruşu yaptı. Olmadı. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Beçkanber. Beçkanber'den Xabi. Xabi'den alıyorlar. Artua. Artua. 7-5. Petr Cech Kimmich. Kimmich'ten Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan Gomis'e pas atarken Murat alıyor. Murat'tan Artuar.
Abi.
Artuar'dan Beçkanber 7-6. Maç 7-6 devam ediyor.
7, 6,
Maç 7-6.
99, 8,
Olamaz. Neredeyse penaltılar derdik. Ama penaltılara bile kalmadı. Maçı kazanan Galatasaray. Maç Galatasaray kazandı. Helal olsun Galatasaray. Petr Cech'te de helal olsun. Sonlarda biraz gol yedi ama olsun. Yine de gönüllerimizin şampiyonusun. Şimdi artık Fenerbahçe'nin maçına gidiyoruz.
Abi. Abi. Abi.
Sus sus sus.
Abi. Bir şey diyeceğim.
Sus deme.
Abicim bir şey diyeceğim.
Deme dedim.
Abi.
Deme.
Açar mısın şunu?
Açamam.
Abi
Evet, şu anda kartlar toplanıyor. Artık maçı kazanan Beşiktaş oldu. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.